Bu sıcak yaz gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Bir başka otomobil inceleme videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün Manisa Volkswagen Demoto'ya geldim. Golf'ü inceleyeceğim. Golf biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmiş dört yılında piyasaya çıktığı ilk günden itibaren günümüze kadar olan süreçte otuz beş milyondan fazla satış rakamıyla Compact Hatchback Ligi'nin her zaman zirvesinde yer almayı başardı ve sınıfında referans noktası olarak da gösterilen bir otomobil oldu. Bugün Golf karşımıza sekizinci jenerasyonuyla çıkıyor. Bakalım Golf sekiz bizlere neler sunuyor? Hep birlikte inceleyelim. Otomobile geçmeden önce yanımda Demoto satış danışmanı Alican Bey var. Alican Bey'den bazı otomobil hakkında bilgiler alacağız.
Merhabalar efendim. Ee, aracımızın anahtarını şu şekilde göstermek istiyorum. Ee, eğer anahtarlıkla kullanmak istersek şurada yan tarafında bir buton var. Bu butona bastığımızda şu şekilde çıkan kısmı anahtarlığımızı takabiliyoruz. Yine bir kez daha aynı butona basarsak buradan da bir anahtarımızı çıkarabiliyoruz. Bu anahtar ne işe yarar diye soran izleyicilerimiz için şöyle bilgilendirme yapabilirim. Aracımızın kumandasının pili bitmesi durumunda anahtarla da aracımızı e, yine kapılarını açıp e, işlemlerimizde kullanabilmemiz için faydalı bir özelliği var. E, renk olarak burada çekimini gerçekleştirdiğimiz aracımız limon sarı olarak geçiyor. En çok tercih edilen renklerden bir tanesi. E, bunun yanında yine müşterilerimizin zevkine bağlı olarak da beyaz, e, yunus gri ve kırmızı gibi renklerimiz var. Showroomlarımızda görmek için sizleri bekliyorum. Buyurun gelin birlikte bakalım.
Çok teşekkür ederiz Alican Bey katkılarınızdan dolayı.
Rica ederim.
Evet, otomobilin anahtarını da size yakından göstermek istiyorum. Yeni logo anahtarın üzerinde de mevcut. Çok şık ve çok güzel bir anahtarı var. Gerçekten çok hoşuma gitti benim. Evet, Golf sekiz ile beraberim. Golf sekiz karşında R-Line donanım seviyesinde, yani en çok donanıma sahip seviye olarak geliyor. Şöyle otomobilin genel olarak görünümünü size sunmak istiyorum.
Otomobile önden baktığımızda tasarım olarak özellikle selefinden en çok ayrılan kısmı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü burada tamamen farklı bir Golf yüzü var. Yeni logo ve logonun etrafından farlara kadar panjurun üzerinden ilerleyen L E D aydınlatmalar ve L E D sinyal görüyorsunuz şu anda. L E D farlar da mevcut. Tampon gerçekten R-Line donanım seviyesinde bir farklı. Gerçekten bir farklı ve daha güzel, daha spor duruyor. Şu anda beni etkiledi diyebilirim. Burada ön radyatör ızgarasında bulunan R logosu çok klas durmuş ya. Çok hoşuma gitti bu R logosu. Hem sizin otomobilinizin kimliğini belirtiyor hem de Volkswagen'de R logosu bir farklıdır yani onun bir hissi vardır. O hissi gerçekten size yaşatıyor. Burada R-Line'a özel siyah tamponları görüyorsunuz. Bunlar otomobilin alt kısmından, marşpiyel kısmından arkaya doğru uzanıyor. Çok güzel bir görünüm vermiş gerçekten. Şöyle otomobilin yanından devam edecek olursam iki yüz yirmi beşe kırk beş on yedi inç Valencia orijinal R-Line jantlar var bu otomobilde ama ekstra olarak opsiyon jantlar da alabiliyorsunuz ki ben Dallas on sekiz inç jantlara bayıldım. Kesinlikle bu otomobili alsam o jantları almak isterdim. Şöyle devam ediyorum. Burada modelin hangi donanım seviyesine ait olduğunu belirten bir logo var. R-Line olduğu için burada R logosunu görüyoruz. Burada Style donanımına ait bir otomobil olsaydı Style yazısını görecektik. Ama daha alt donanım Life ve Impression alırsanız burada herhangi bir ibaresi bulunmuyor. Yine burada L E D sinyalleri yan aynada görüyoruz. Yan aynada biraz daha geriye alınarak kapının üzerine konumlandırılmış. Bu da rüzgar sesi ve sürtünme katsayısı olarak Golf'e çok şey katmış. Golf'ün zaten sürtünme katsayısı olarak sıfır iki yüz yetmiş beşe inmesi gerçekten muazzam bir şey bu sınıfta. Alçalan tavan formundan da onu rahatlıkla görüyoruz. Evet, otomobilin yan tarafından arkasına doğru ilerliyorum. Burada yükseltilen omuz çizgisi tıpkı Golf altıdaki gibi kas belirtisi C sütununun üzerini kapsayarak arka farların da üzerinden geçerek bagaj kapağını kaplayarak otomobilin etrafında dolanıyor. Aslında otomobilin selefine en çok benzeyen kısmı arka kısmı diyebilirim. Çünkü Golf karakteristik özelliğini, özellikle yay formundaki C sütununu Golf dörtten itibaren üzerinde taşıyor. Ben bunu şöyle yorumlayabilirim. Yani otomobillerle az çok ilgili olan birisine Golf sekizin arka tasarımını gösterseniz, Volkswagen logosunu ve Golf yazısını alsanız, deseniz ki bu otomobil hangi marka ve model, kesinlikle Golf diyecektir. Ama yine de şunu söylemeliyim ki daha sivri hatlara sahip olan arka L E D stoplar ve yeni Volkswagen logosuyla bagaj kapağının ortasına alınan Golf yazısı ufak farklılık katmış. R-Line'a özel spor süspansiyonlar mevcut. Arka tamponu da size göstermek istiyorum. Dekoratif krom çıtalar difüzörün üzerinde yer alıyor.
Arka tampon da bu şekilde. Yine L E D sinyalleri görüyorsunuz. L E D far grubu. Benim çektiğim bu R-Line donanımında kayar L E D sinyaller yok. Onları ekstra olarak alabiliyorsunuz. Ve logonun altında geri görüş kamerası da bu otomobilde mevcut. Burada E T S I yazısını görüyorsunuz. Bu otomobil mild hibrit, yani elektrik destekli T S I motora sahip. Benim göstermiş olduğum otomobil bir sıfır. O yüzden arka süspansiyonları bağımsız değil ve torsiyon çubuğuyla geliyor. Biliyorsunuz ki bağımsız süspansiyonlar bir beş T S I'larda geliyor. Bu otomobilde maalesef eksik o. Onu da belirtmek istedim sizlere. Burada cama bakacak olursak da alçalan tavan formuyla birlikte daha dar bir arka cam hacmi sunulmuş. Ve Golf sekizin bagajına geçebiliriz. Bagajı açtığımızda burada üç yüz seksen litrelik bir hacim var. Kompakt bir hatchback modele göre yeterli bir alan. Zaten bir önceki modelinde de aynı hacim sunuluyordu. üç yüz seksen litre sunuluyordu. Burada L E D aydınlatmaları görüyorsunuz ve on iki voltluk bir çıkışımız var. Yine tutacaklar bagajın içinde de mevcut. Bagajın altına baktığımda burada yedek lastik var ve yalıtım için malzemeyle kaplanmış. Bu olay benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü bazı D segmenti otomobillerde bile bu kaplamayı göremiyorsunuz ama Volkswagen Golf'e bunu koyuyor. Buradan hemen bunu indirdiğinizde bagajı üç yüz seksen litre kapasiteye getiriyorsunuz. Bir C segment hatchback otomobile göre gayet kullanışlı. Bir Golf yedi buçuk kullanıcısı olarak da bunu söyleyeyim. Zaten bagaj hacmi aynı. Ama tabii arka koltukları yatıracak olursak da yine bu şekilde buraya dolanıyorum ve buradan yatırıyorum. Yine diğer koltuklar da aynı şekilde katlanıyor ve burada bize bin iki yüz litreler civarında bagaj hacmi sunuyor. Bu da arka taraf boş olduğunda fazlaca yükünüz varsa gayet kullanışlı bir alan bizlere sunuyor. Şöyle hemen kapattığımızda bagaj kapağını arka ledleri görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel, çok şık duran bir arka led aydınlatması bu otomobilde mevcut. Şöyle otomobilin diğer yanından devam ediyorum. Balık sırtı siyah anteni. Gerçekten çok şık bir tasarıma sahip. Sunroof'ta Golf sekizin limon sarısına çok yakışmış bu lansman rengine.
Arka camlarda yüzde altmış beş karartma özelliği mevcut. Evet, şimdi yeni Golf'ün içine geçebiliriz. Arka kısmından başlamak istiyorum. Şöyle size kapıları göstermek istiyorum. Burada tabii üst kısımda sert plastiğe yer verilmiş. Hemen altında ambiyans aydınlatmasını görüyoruz. Krom kapı açma kapama kolu ve altında çok güzel yumuşacık bir kaplama mevcut. Burada da aynı şekilde deri kaplamaya yer verilmiş. Burada tek dokunuşla açılıp kapanabilen cam otomatiği ve onun altında da içi yumuşak malzemeyle kaplı çok iyi düşünülmüş bir eşya gözü var. Eşya gözü çok büyük değil ama küçük eşyalarınız için gayet yeterli ve içi de kaplı olduğu için yolda herhangi bir ses yapmayacaktır. Şöyle otomobilin içine geçmek istiyorum. Tabi burada kumaş, antrasit, çok güzel ağır koltuklar var. Gerçekten çok rahat koltuklar olduğunu söyleyebilirim. Şöyle otomobilin arkasını da göstermek istiyorum. Burada hemen bir kol dayamamız var. Kol dayamayı indirdiğimizde burada bardaklığı olan bir bölüm var. Ve burayı da indirdiğimizde bagaja ulaşma bölümü mevcut. Burada kayak ya da uzun eşyalarınızı koyup bu şekilde kullanabilirsiniz ya da yolculuk esnasında durmamanız gereken bir yerdeyseniz bagaja buradan ulaşıp eşyalarınızı alabilirsiniz ve tekrar bunu böyle kapatabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir arka bölümü mevcut. Kol dayamada çok kaliteli duruyor. Onun dışında kapılardan devam ettiğimizde bu otomobil R-Line olduğu için otuz farklı ambiyans aydınlatması geliyor. Şöyle. Burada arka koltukların üst kısmında da aydınlatmalar mevcut. Buradan dokunmatik olarak ayarlayabiliyorsunuz ve bunların şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. Bu da artık yeni otomobillerin birçoğunda görmeye alıştığımız güzel bir özellik. Burada ağır koltuklar mevcut. Yekpare şeklinde spor koltuklar olduğu için kimilerine klostrofobik bir ortam oluşturabiliyor bu koltuklar ama benim hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Çünkü sportif bir hava katmış, gayet güzel durmuş. Koltukların arkasında burada cep telefonlarınız için iki tane bölme yapmışlar. Kaliteli duruyor. Yani buraya rahatlıkla telefonunuzu koyabilirsiniz ya da cüzdanınızı koyabilirsiniz. Farklı farklı değerlendirebilirsiniz. Alt kısımda da daha büyük işte gazete, dergi vesaire koyabileceğiniz bir eşya gözü var. Burayı da o şekilde değerlendirebilirsiniz ama şuradaki telefon koyma yerleri benim çok hoşuma gitti. Burada dijital klimanın üçüncü bölgesini yönlendirebileceğiniz bir tuş ünitesi mevcut. Buradan sıcaklığı ve soğukluğu ayarlayabiliyorsunuz. Havalandırmalar mevcut. Bu havalandırmaların alt kısmında da iki tane Type-C girişi var. Şimdi de Golf sekizin arkasında bize sunulan yaşam alanına bakıyorum. Ön koltuğu kendi sürüş pozisyonuma göre ayarladım ve boyum bir yetmiş sekiz. Burada bana beş altı hatta yedi parmaklık bir diz mesafesi mevcut. Çok rahatım. Biraz daha rahat oturuyorum. Bakın dört dört beş parmaklık bir diz mesafesi var. Gerçekten çok rahat. Baş mesafesi de yine hemen hemen bir karış büyüklüğünde ve gayet rahat. Çünkü yeni Golf'te alçalan tavan formu burayı etkiler mi diye düşünmüştüm ama baş mesafesini etkilememiş. Aracın içi gerçekten çok rahat. on altı milim uzayan aks mesafesinin içeriye faydası olmuş. Arkada oturacak üçüncü yolcu için burada Volkswagen'lerden alışkın olduğumuz yüksek bir şaft tüneli var. Burada ayağınızı sağına ve soluna koyarak oturabilirsiniz. Ama arkada kol dayama olduğu için ortaya oturduğumda sırtımı sert bir zemin karşılıyor. Ve bu da konfor olarak biraz çalıyor ama orta konsolu görmek için ben otomobilin arka kısmında ortada oturmayı tercih ederdim. Hadi gelin önüne geçelim. Evet, Golf sekizin ön kısmına doğru geliyorum. Yine kapılardan başlıyorum. Burada güzel yumuşak malzemeyle kaplı üst kısmı. Hemen onun altında karbon detayları görüyorsunuz ve ambiyans aydınlatması, krom kapı açma kapama kolları ve kapı kilitlerini ayarlayabileceğiniz tuşlar, ısıtmalı ve otomatik katlanır yan aynalar, tek dokunuşla açıp kapatabileceğiniz cam tuşları. Burada yine deri yumuşak malzemeyle kaplı. Buraya kolunuzu koyduğunuzda güzel bir his verecektir. Kaliteli. Yine altında içi yumuşak malzemeyle kaplı bir eşya gözü mevcut. Buraya küçük eşyalarınızı ve su şişelerini koyabilirsiniz. Ses de yapmayacaktır içi kaplamalı olduğu için. Yine burada sert plastiklerle devam ediyor. Evet, otomobilin şöyle genel olarak içini göstermek istiyorum. Golf sekizin R-Line donanım seviyesinde her iki koltukta da bel desteğini alabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Burada manuel olarak koltuğu ayarlayabiliyorsunuz ve ısıtmalı koltuk ve direksiyon bu otomobilde mevcut. Şöyle gösteriyorum. Evet. Bu otomobilde kör nokta asistanı da mevcut. Görüyorsunuz. Buradan hemen size uyarı veriyor. Burada da sinyalleri yaktığınızda onun uyarısını alıyorsunuz. Karbon detaylar çok güzel. R-Line donanımına özel olarak geliyor. Malzeme kalitesine değinmek bile istemiyorum aslında. Çünkü kompakt sınıfın ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılıyor. Burada çok güzel R logolu progresif bir direksiyon var. Gerçekten mükemmel. Havalandırmalarda karbon konsol detayının altından uzanarak otomobili bu şekilde sarıyor. Burada farları kontrol edebileceğiniz bir ünite mevcut. Bunlar dokunmatik. Buradan modda otoya alıyorsunuz. Farklı farklı seçeneklerle kötü hava farı vesaire vesaire hepsini yönetebiliyorsunuz.
Ben şöyle on inçlik dijital gösterge panelini açıyorum. Bu on inçlik dijital gösterge panelinin hemen yanında sekiz nokta yirmi beş inçlik multimedya sistemi yer alıyor. Bunu opsiyon olarak on inçe de yükseltebiliyorsunuz. Ben görüntülerde gördüğümde bu ekranı küçük bulmuştum, açıkça söyleyeyim, ama canlı canlı incelediğimde gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Burada yağmur sensörünün derecesini ayarlıyorsunuz ve direksiyonun üzerinde cruise kontrolü yönetebiliyorsunuz. Buradan ses açıp kapatma özelliği var. Bluetooth'la telefonunuzu yönetebiliyorsunuz. Burada direksiyon ısıtmayı açıp kapatabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Şu anda kapalı ve üç kademe var. üç kademeye kadar ayarlıyorsunuz. Burada View tuşundan yol bilgisayarı seçeneklerini görebiliyorsunuz. Burada sekiz nokta iki inçlik multimedya ekranından da birçok ayarı yapabiliyorsunuz. Artık Golf sekizde neredeyse fiziksel tuş kalmamış. Burada kısa yol tuşları var. Klima, asist ve menü olarak. Mesela klimaya tıklıyorsunuz ve buradan klima ayarlarını yapabiliyorsunuz. Yine buradan kapatıp ana menüye gelebiliyorsunuz. Burada App Connect, Android Auto, Apple CarPlay gibi ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bu otomobilde mevcut. Onun dışında yine ana menüde ekranda gördüğünüz ayarlara erişip detaylandırabiliyorsunuz. Ana menüden bütün ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Mesela ambiyans aydınlatmaya girelim. otuz farklı renk ayarlayabiliyorsunuz burada. Şöyle bakın. Yan kapılarda ne kadar belli olur bilmiyorum ama şöyle değiştirdiğimde bu karanlıkta daha çok belli olacaktır. Ambiyans aydınlatmaları gerçekten çok şık. Evet, bu bölümden biraz daha aşağıya iniyorum. Burada kablosuz şarj özelliği var ve evet, kaymaz ve ses yapmaz bir malzeme burada bulunuyor. İki tane U S B girişi var. İyi düşünülmüş. Artık günümüzde otomobillerde en az iki üç tane U S B girişi bulunması gerekiyor bence. Burada yine küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan mevcut. Ve onun hemen yanında Start Stop tuşu mevcut. Park modu buradan kontrol edebiliyorsunuz ve Shift by Wire dedikleri yeni vites seçim ünitesi Golf sekizde, Skoda Octavia'da, yeni Seat Leon'da, Volkswagen grubunda bulunan yeni vites seçim ünitesi burada bizi karşılıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Hem burada yer kaplamıyor ve çok elit bir görüntü sağlıyor. Bazı kişilere çok fazla hitap etmeyebiliyor. Burada vites topuzu seven kişiler olabiliyor. Bu göreceli ama ben bu tasarımı çok beğeniyorum. Zaten manuel kullanmak istediğinizde burada hemen direksiyonun altında vites kulakçıkları mevcut. Burada mevcut. Bunlardan otomobili yönetebiliyorsunuz. Ve onun dışında elektrikli park freniyle auto hold'u yönetebileceğiniz tuş bulunuyor. Burada üzeri kaplı olmayan bir bardaklık var. Golf yedi buçuklarda bunun üzeri kaplıydı. Burada kap olmamasını anlayabilirim. Çünkü kablosuz şarj ünitesi var. Telefonunuzu koyduğunuzda telefonunuzdan haber geldiğinde burada görmek isteyebilirsiniz. Ama bir sürgülü kapak beklerdim. Küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan ve bardaklık mevcut.
Hatta şu tuşa bastığınızda da burada bardağınızın ya da şişenizin boyutuna göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu güzel düşünülmüş. Burada çakmaklık mevcut. Üzeri yine yumuşacık deriyle kaplı bir kol dayama var. Kol dayamanın içini açıyorum. İçinde herhangi bir kaplama yok ama yeterli bir alana sahip ve bu kol dayamayı da kademeli olarak ayarlayıp ileriye geriye oynatarak elinizi koyabiliyorsunuz. Tabi burada vites topuzu olmadığı için vites topuzuyla otomobil kullanmayı seven kişiler biraz buna alışmakta güçlük çekecektir. Ama dediğim gibi bence çok iyi durmuş. Ve kol dayamayı yine böyle en alta indirip geriye kaydırabiliyorsunuz. Koltukların rahatlığından bahsedeyim biraz. Koltuklar gerçekten yanal destekleri ve baldır destekleri çok rahat, sert ve sizi sarıyor. Burada sanki bir Golf R'da, Golf G T I'da oturuyor hissi size veriyor. Kesinlikle standart donanım bir Golf'ten farklı diyebilirim. Torpido gözünü açmak istiyorum. Torpido gözünün içi maalesef işte Golf sekizde bir eksi sayabileceğim yer burası. Torpido gözünün içi herhangi bir kaplamayla mevcut değil. Bu Golf yedi buçuklarda olan bir şeydi. Burada malzemeden çalmışlar. Artık ona da yapacak bir şey yok. Şöyle kapatıyorum ve otomobilin hemen tavanına doğru geçiyorum. Burada kararan dikiz aynası bizi karşılıyor. Görüş açısı güzel, net olan bir ayna. Siyah, kalın bir çerçeveye yer verilmiş. Onun hemen üstünde dokunmatik ayarlayabileceğiniz şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz. İç aydınlatmalar var. S O S tuşumuz mevcut. Burada da sunroof'u kontrol edebiliyorsunuz. Dokunmatik olarak ileriye geriye kaydırdığınızda sunroof açılıp kapanıyor. Altında da manuel olarak kullanabileceğiniz bir perdesi var. Bu da güneş ışınlarından korunmanız gerektiğinde kullanabileceğiniz bir özellik. Onun dışında hemen makyaj aynalarını açıyorum. Burada L E D aydınlatmalı makyaj aynaları mevcut. R-Line'a özel siyah renkte tavan kaplaması var bu otomobilde. Yine A sütunları ve tavan. Burada siyah bir renkle kaplı. Sunroof olduğu için bu kapalı bir ortam içeriye vermiyor. Ama sunroof olmasaydı klostrofobik bir ortam sağlayabilirdi. Şöyle R logolu koltukları da göstermiş olayım. Burada yine alta indiğimizde alüminyum pedallar var. R-Line'a özel. Burada görüyorsunuz. Golf sekizin güvenlik donanımlarından bahsedecek olursam tüm güvenlik donanımları standart olarak geliyor. Sadece Style donanımından itibaren R-Line ve Style'ı Life ve Impression'dan ayıran tek güvenlik unsuru yan aynalarda bulunan kör nokta asistanı diyebilirim. Ama onun dışında tüm güvenlik unsurları standart olarak sunuluyor. Yarı otonom sürüş sistemlerini almak isterseniz ekstra opsiyon dahilinde onlara sahip olabiliyorsunuz. Zaten donanımsal olarak birçok özelliği var. Bunu Volkswagen'in sitesinden de görebiliyorsunuz. Ben size ana hatlarıyla, ana özellikleriyle sunmak istedim otomobili. Benim bu göstermiş olduğum otomobil bir sıfır E T S I yüz on beygir güç ve iki yüz Newton metre torka sahip.
Ben de bir sıfır T S I kullanıcısı olarak rahatlıkla motor performansından memnun kaldığımı söyleyebilirim. Ama bu otomobil bir beş E T S I olursa da tadından yenmeyecektir. Evet arkadaşlar, sizlere bugün limon sarısı lansman rengi olan Golf sekiz R-Line'ı anlatmaya çalıştım. Sizler için bu otomobili inceledim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz bizim için bunlar çok önemli. Ben hepinize iyi günler diyerek güne Golf sekiz R-Line'la veda ediyorum.